Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere Google Play'deki bazı oyunları, uygulamaları bedava bir şekilde nasıl indirirsiniz onu göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar Chrome'a geliyoruz. Chrome'a tıklayıp A P K indireceksiniz siz. Bunu e, kapadım. Şimdi hemen isterseniz Play Store'dan bir oyun seçelim. Paralı bir oyun veya uygulama seçelim. Ee, mesela ücretli kısmımıza gelelim. Buradan şöyle bir oyunlar seç oyunlar seçelim. Bakalım değil mi? Ee, şöyle ne ne alalım? O sıfır T L. Konuşamadım. İndirimdeymiş galiba. üç liraymış ha. Ben de direkt üç lira olduğu için, üç liralık indirim olduğu için. Şimdi ee, böyle saçma salak bir oyun olmasın. Güzel bir oyun olsun. Ee, şunu, şunu seçelim. Konuş, şu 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 konuşamadım. Şu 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 dedim. Monument Valley diye bir oyun. Bakalım hemen var mı uygulamamızda. Uygulama burada kuruyorsunuz basit bir şekilde, fazla bir şey yok yani. Ee, unuttum abi ismini. Monument Valley, tamam. Şöyle arama kısmına geliyorsunuz. Monument. Evet, Monument Valley arkadaşlar. Evet, oyunumuz bu şekil, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oyunumuz bu şekilde. Bakın burada dediğim gibi bedava indirebiliyorsunuz. Burada bedava ama arkadaşlar Play Store'a girdiğinizde Play Store'da arkadaşlar on bir T L'lik bir oyun, bakın. on lira doksan dokuz kuruş. on lira doksan dokuz kuruşluk bir oyun arkadaşlar. Bakın on lira doksan dokuz bir, yani on bir T L'lik bir oyunu siz burada bedavaya görmüş olduğunuz gibi yükle diyor. Sadece yükle kısmı var. Hiçbir şekilde ücret ödemenizi e, söylemiyor. Değil mi arkadaşlar? Bu bu bu, e, bu da böyle arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.